Herkese merhaba arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir mobilde yeni bir online matchday bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, rakibin gelmesini bekliyoruz. Güncelleniyor diyor. Gelmek üzere. bin yüz on bir derecelik bir rakip geldi. Serdar adında bir Türk sanırım. Bugün yeni transferimiz Van Basten gibi, Tonali gibi oyuncuları deneyeceğiz arkadaşlar. E, Milan'ın kadrosunu kurdum. E, şöyle yedeklerimi de göstereyim hatta. Yedeklerde de bu şekilde üç tane Milanlı oyuncu var. Hemen rakip takımın kadrosunu da bir kontrol edelim. Ondan sonra maçımıza geçeceğiz. Lukaku, Ansu Fati, Messi, Zico, Beckham, Alaba. Fena değil, gayet güzel. Onayla dedik, maçımıza gidelim. Ayrıyetten Van Basten'in yanına da Rummenigge'yi koydum arkadaşlar. Ee, Rummenigge, Van Basten, bugün yüzlük Van Basten'imizin performansını değerlendireceğiz bakalım. İlk online maçımıza çıkıyoruz. Tabii ki aşinalığı biraz yükselsin diye normal maçlara da çıktık arkadaşlar. Bu arada derecemiz de bayağı bir düştü. Ee, geçen haftaki e, round iki maç day'lerinde maalesef tam bir felaket oldu bizim için. Rijkaard. Hafif bir gecikmem var sanki. Rummenigge, Van Basten. İlk buluşması Van Basten'in topla. Tonali soldan Hernandez bindirdi. Hernandez Lionel Messi'nin önüne. Lionel Messi De Vrij girdi. Yetişebilecek miyiz? Yetiştik ama kötü yere. David Beckham. Şimdi Hernandez, Tonali, Frank Rijkaard'ın önünde güzel bir pozisyon. Frank Rijkaard kornere çıkarttı. Kaleci Oliver Kahn. Beckham kullandı. Rijkaard ön direkte. Olmadı. David Beckham. Bir plase. Kaleci harika çıkarttı be. Çok güzel plase vurdu. David Beckham. Beckham. Tonali. Lionel Messi'nin önüne ama çok kötü bir pas. İlk yarıda son anlar artık. Derken bitmedi. Şimdi bir atak daha. Rummenigge. Rummenigge. Rum. Ah be. Az farkla. Yani ortada bir maç geçti arkadaşlar. Çok fazla pozisyon olmadı. Bir Van Basten'in ee, pardon Rijkaard'ın bir pozisyonu var. Bir de şimdi Rummenigge'nin bir pozisyonu oldu. Onun dışında çok da pozisyon olmadı ilk yarı. Hemen ikinci yarıya geçelim. İkinci yarıya rakip takımın vuruşuyla başladık. Haydi bakalım. İlk yarıdan gol çıkmadı. Çok da fazla pozisyon da olmadı zaten. Şimdi Hernandez. Beckham. Ortaya dönebilir miyiz? Dönemedik Van Basten'le. Tonali girdi araya. Tonali iyi çalıştı bugün.
Lionel Messi neden geri geliyorsun? Rummenigge, Van Basten'in önüne. Marco Van Basten. Marco Van Basten. Ayağına geldi top. İlk pozisyonda kaleyi gördüğü anda affetmedi Marco Van Basten. Rummenigge'nin pasında hakkını yememek lazım tabii ki. Bir çift dokunuş denedik. Rummenigge ile orada faul yapıldı. Biraz hafiften saliselerle geç kaldım ama buradan bir ölü yaprak dener miyiz ya arkadaşlar? Bir ölü yaprak neden olmasın? Bir dakika. David Beckham'ı seçelim şuradan. Ekranı değiştir dedik. David Beckham. Çok çapraza mı gitti sanki? Oo! Çok biraz ortaya doğru vursaydım, sola dönseydi belki kaleyi tuttururdum ya. Kaleyi tutturamadık. Ama güzel döndü. Van Basten. Bir ver kaç. Marco Van Basten. iki sıfır. Ayağına gelirse affetmez. Marco Van Basten iki sıfır yapıyor. Biraz ağır kalıyor arkadaşlar. Bunu kabul ediyorum. Maradona, Beckham. Yani uzun pasçı değilseniz veya işte ne bileyim e, uzun pasa benzer oyun tarzınız yoksa Van Basten çok iyi bir oyuncu. Öyle söyleyebilirim. Lionel Messi. Van Basten yine kaçtı. Van Basten. Kaleci Oliver Kahn. Savunmacı kaleci Mustafa. Aşırtma denememelisin ona. Tonali girebilecek misin? Giremedi araya. Lukaku şimdi. Maradona. Romagnoli. Tonali şimdi maç bitmek üzere. Son ataklar belki de. Lionel Messi. Van Basten kaçtı. Marco Van Basten. üç pozisyon geldi. Üçünü de attı. Hat-trick'le maçı kapatıyor. Marco Van Basten. Artık son saniyeler. Maç bitti zaten. Van Basten hat-trick yapıyor ve maç bitiyor. üç pozisyon oldu zaten. İlk yarıda pozisyon olmadı. İkinci yarıda e, pozisyonlar oldu. Kaçırdığımız pozisyonlar oldu. dokuz çekmişiz. altısı kaleyi bulmuş. Rakip takımın üç tane de kurtarışı var. Bağlantı durumu kontrol ediliyor diyor. Rakip geliyor.
Güncelleniyor diyor. Tamam. bin iki yüz kırk dokuz dereceye yükseldik. bin yüz altmış sekiz derecelik bir rakip geldi. Bu da Türk. Ee, Milan'ın kadrosuyla çıkıyoruz arkadaşlar sahaya. Hemen şöyle kondisyon derecelerimize öncelikle bir bakalım. Yeni transferimiz Marco Van Basten direkt yukarıya bakıyor. Tonali yukarıya bakıyor. Milan'ı seçtiğim için Milanlı oyuncular arkadaşlar. Rakip takımın kadrosuna göz atalım. Rummenigge, Agüero, arkasında Belhanda. Gayet güzel şık bir kadrosu var arkadaşında. Maçımıza gidelim bakalım. Yeni transferimiz Marco Van Basten'le neler yapacağız? Performansını merak ediyoruz tabii ki. Yanına da Rummenigge'yi koyduk. Yeni transferimiz ayrıca Tonali var. Yeni çıkarttığımız oyuncu Tonali. Sol bekte Hernandez var. Milan'ın Hernandez'i. Sol bek oyuncusu. Haydi bakalım, sizlere de iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Rummenigge'nin vuruşuyla başladık. Tonali, Van Basten aldı verdi. Olmadı. Şimdi Ryan Giggs, Agüero, Patrick Vieira, Scholes. Hazırlık pası yapıyor rakip takım şimdi Belhanda. Araya giremedik. Belhanda güzel paslaştı. En dışarıya Ryan Giggs, Casemiro. Güzel top çevirdi. Güzel top çevirdi. Agüero direkten döndü. Agüero. Tonali çok tehlikeli bir pozisyon yaşadık kalemizde. Marco Van Basten. Bir ver kaç yaptık. Van Basten çok çapraz. Van Basten, Van Basten! Rakip takım da izliyor. Golü izliyor. Abi efsane bir gol. Aşırtmalı şut kontrolü var. Van Basten de affetmedi. Çaprazdan muhteşem efsane bir gol geldi. Gerçekten efsane bir gol. Marco Van Basten, bu adam inanılmaz. Verkaç denedik tekrar. Van Basten'e gelemedi bu sefer. Abi ne gol attı. Arkadaşlar. O nasıl bir goldü? Çok çapraz pozisyondu ve ceza sahası çizgisine yakındı. Yani taş çizgisindeki çizgiye yakındı. Abi muhteşem bir gol ya.
Bence sezonun en iyi gollerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum şu anda. Attığım bilmiyorum, şu anda düşünüyorum. Attığım golleri düşünüyorum. Acaba hangisidir diye. Geçen sene de yine muhteşem goller atmıştık. Zaten birçoğunu biliyorsunuz. Şimdi Rummenigge, Van Basten, Lionel Messi, Campbell vurdurmadı. Harbiden helal olsun. Campbell, çok beğeniyorum Campbell'ı arkadaşlar. Yani bence Beckenbauer mı, Maldini mi, Puyol mu, Campbell mı derseniz Campbell'ı seçerim. Şimdi Rummenigge, Van Basten vurursa iyi vurur. Vurdurmadılar, vurdurmadılar. Campbell, Gullit, Luis Suarez, Forlan'ın önüne. Aman aman aman. David Beckham, Tonali, Rijkaard, Rummenigge, Casemiro'dan harika bir e, müdahale derken faul var. Bir ölü yaprak deneyelim buradan arkadaşlar. Mesafe fena değil. Şuradan Beckham'ı seçelim. David Beckham, geri geldik. Ekran değiştir. David Beckham güzel döndü ama kapattığı köşeye doğru döndü. Top Romagnoli yakın. Tamam, şimdi oyunumuzu kuracağız tekrardan. Frank Rijkaard. Rummenigge topa gelsene be koçum. Pavard. Donnarumma. Tonali. Lionel Messi. Pasımızı aktaramadık Rummenigge'ye. Şimdi Marco Van Basten. Kontrol edemedik. Şimdi Rummenigge Van Basten'e doğru, önü çok güzel boştu. Hayır. Yanlışlıkla kullandım ya. Yanlışlıkla kullandım. Free kick, çok güzel free kick olacaktı orada. David Beckham. Lionel Messi artık yoruldular. Kırmızı bara dönüştü. Marco Van Basten güzel aldı önüne. Vurdurmadılar ama vurdurmadılar. Atağımız devam edecek mi? Etmedi. Şimdi Romagnoli rakip takımda yenilmemek için elinden geleni yapıyor. Lionel Messi. Van Basten'in önüne. Van Basten doksan artı bir olacaktı ki yine affetmedi. Marco Van Basten ayağına geldim mi affetmiyor arkadaşlar derken maç da bitti.
Evet arkadaşlar, Van Basten'i kısaca değerlendirmek olursak ee, şöyle söyleyeyim. Biraz ağır kalıyor. Tamam, bunu kabul ediyorum ama e, top ayağına geldiği zaman asla affetmiyor. Bitiriciliği muhteşem. Kaleyi gördüğü anda top direkt içeride diyebiliriz arkadaşlar. Zaten siz kendiniz de gördünüz. Ağır, biraz seksen sekiz hızı var. Tamam, e, çok ağır değil ama normal düzeyde diyebiliriz hızı. Ama bitiriciliği, şut gücü, kaleyi gördüğü anda, önüne aldığı anda o top gol olduğunu düşünüyorum. E, güzel bir maç olduğunu e, düşünüyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.